Leyla abla, her şey hazır değil mi? Videoda bunlar vardı Yarencim. Yaren, acaba biz de mi video çekip YouTube'a atsak? Ya olmazsa, ya rezil olursak Leyla abla? Ya ben gidip Ayşe ablanın telefonunu getireyim, şuraya koyayım, çekelim. Olursa olur, olmazsa sileriz zaten. Aa Leyla abla dur gitme. Bizim evde kamera var, ben onu getireyim. İşte getirdim. Ama biz onu nasıl kullanacağız? Ben biliyorum, ablam piknikte göstermişti. Bir tane düğme var, ona basıyoruz, çekiyoruz. Hadi o zaman bas düğmeye de başlayalım slime'a. Merhaba arkadaşlar. Ben yani Yaren ve Leyla ablamla beraber size slime yapacağız. Şimdi malzemeleri ben sayacağım. Hayır ben. Sen açılış yaptın, ben de malzemeleri sayacağım. Neyse tamam, hadi başlayalım. Gerekli malzemelerimiz 1 boraks, 2 2 tane kap, 3 su, 4 yapıştırıcı ve gıda boyası. Hadi Leyla abla, hadi başlayalım şu slime'a. Suyumuzu döküyoruz. Boraksı döküyoruz. Karıştırıyoruz. Gıda boyasını ne zaman katacaktık Leyla abla? Tutkalı koyduktan sonra hemen dökeriz. Hayır Leyla abla, şimdi dökecektik. Of Yaren of. Hadi neyse şimdi dökelim.
Kızlar ne yapıyorsunuz? Acıkmadınız mı? Hadi gelin.
Hii, ne yapacağız? Şimdi ben gidip Zehra ablamı oyalayayım. Yaren gitmişken gıda boyasını da katayım. Evet, şimdi gıda boyasını katıyoruz. Eğer evde gıda boyanız yoksa kalem çöplerinden çıkan minik tozları da kullanabilirsiniz. Leyla abla hadi gıda boyasını katalım. Ben kattım ki. Bu haksızlık Leyla abla, niye böyle yaptın? Ben gidiyorum işte. Zaten seninle slime yapmak hataydı. Ya özür dilerim Yaren. Ben dayanamadım da. Hiç kusura bakma. Neyse affedeceğim seni ama bir daha olmasın. Neyse hadi tutkalı da dökelim de. Hatayı sen yapınca Leyla abla neyse diyoruz değil mi? Sayın seyirciler, gördüğünüz gibi Yaren çok nazlandı.
Ay oluyor oluyor. Ya ben artık biraz elimle yoğuracağım bu slime'ı. İşte slime'ımız oldu. İyi eğlenceler. Neresi oldu Leyla abla? Videodakiler hiç böyle değil. Yumuşacık ama bu çok sert. Ya sus. Şu an video çekiyoruz. Of ya. En iyisi Zehra ablama söyleyeyim de bize slime alsın. Hadi hadi Zehra ablan gelmeden şu odayı toparlayalım.
Kızlar, anneniz geldi. Anne, bu ne hal? Seni zaten kuaföre yalnız yollamak kabahat.
Ne olmuş? Kıskandınız mı beni yoksa kızlar? Sizin gibi genç durduğum için.
Anne ben diğer saç rengini bile sana yakıştıramamışken nasıl sapsarı yapıyorsun? Bir de benimle aynı renk yapmışsın.
Çocuklar, ben asıl doğal rengime döndüm. Benim saç rengim normalde bu renk, sarı.
He anne he. Dipten çıkan saçların da sarı değil mi?
Neyse kızlar neyse. Şimdi de alışverişe gidiyorum. Bu saç rengime uygun güzel kıyafetler alacağım.
Anne ya o sırtındaki benim değil mi?
Evet senin ama sana kim aldı? Ben aldım. Yani ne oluyor? Benim de. Herkes diyor ki Serpil'e ne kadar gençsin, ne kadar gençsin. Bir de bana deyin ya. Ben de gencim. Altı üstü 40 yaşındayım. Çok mu 40 yaş? Kızlar dönüşte de Serpil'in dükkanına uğrayacağım. Geç kalabilirim, haberiniz olsun.
Ya ben bu annemi anlamıyorum ya. Ben bir mutfağa gidip kahve koyayım da öyle konuşalım. Ben de geliyorum abla. Ay hava ne kadar güzel. Bu aşağıdakiler kızlar değil mi? Hangi kızlar abla? Sence hangi kızlar? Elif, Ayşe, Zehra, İdil, Beyza hepsi aşağıda. Bir biz buradayız. Abla gel camdan onlara su dökelim mi? Çocuk olsak yapardık ama şimdi olmaz. Çok büyüdük. Biz burada eve tıkalı kaldık. Onlar bahçedeler. Oh, biz de inelim bahçeye. İnelim de bizi aralarına alırlar mı ki? Bu bahçe bu binanın bahçesi. Onların değil. O değil de benim aklımda uzun süredir bir plan var. Şu kızların arasını açalım. Onların kahkaha seslerini duydukça sinir oluyorum. Onların arasını açarsak bizimle arkadaşlık yaparlar mı? Bilmiyorum ama onların küs olduğunu bilmek bile beni mutlu eder. Benim hiç öyle arkadaşlarım olmadı. Bunlar nasıl da böyle arkadaşlar ya? Abla, herhalde onlar birbirlerinin hatalarını görmezden geliyorlar.
Öyleyse bizimle de arkadaş olmaları lazım. Çünkü biz hatasızız. Bak şimdi biz ne yapalım biliyor musun? Çok iyi davranalım. Bir şekilde kendimizi onlara kabul ettirelim. Abla sen ettirebilirsin. Beyza da, Elif de, Zehra da iyi kızlar. Ama o Ayşe var ya, ona çok sinir oluyorum. O cadı cadı. O Ayşe cadıysa sen daha fenasın. Merak etme. Abla sen şimdi bana iyi bir şey mi dedin, kötü bir şey mi dedin? Neyse sen şimdi o lafta takılı kalma. Evde kuru pasta tarzı şeyler vardı. Onları alalım, bahçeye inelim. Abla bizi görünce surat asıyorlar. Ne kadar surat assalar da ayıp olmasın diye bize karşı kibar davranıyorlar. Kızların arasında nasıl açacağımızı buldum. Aralarında laf taşıyacağız. Ama onlar birbirlerine karşı öyle arkadan bir şey söylemiyor ki. Pat pat söylüyorlar. Hele o İdil var ya, ne kadar patavatsız. Ben İdil Ayşe'yi bilmem ama ablasından dolayı senin Beyza ile işin var. Bilmem ki, aslında ben Beyza'yı kendime çok benzettim. Bak işte kendin söyledin. Sana benziyor, işin çok zor. Abla gıcık oldum ben sana. Ne ikide bir laf sokuşturup sokuşturup duruyorsun? Canım ben laflarımı süze süze söylüyorum. Bunlar aradan çıkanlar. Oo süzmesen ne olacak? Tepeden aşağı bana kızacak mısın? Ay uğraşamam. Ben aşağı iniyorum. Sen de arkamdan gel.